Koyun gül mü koksun? Kokmasın abi işte ya. Gül de kokmasın ya.
Üzerlerinden gerek siyasi, gerek kültürel, gerek sosyolojik binlerce çıkarım yapıldı. Herkes dayıların etrafında çember kurup cehennem pres yaparak sürekli saldırıyorken teyzeler hakkında bir çıkarım veya deney göremedik.
Heh.
E hadi görelim.
Bir teyzeleri de bir deneyelim.
Ama bu video dayıları trollediğimiz uç flörtleşmeler veya cinsellik tabii ki de barındırmayacak. E çünkü bu mantıkla bir dayı gibi davranıp teyzeleri trollememiz gerekir. Dayı gibi davranırsak da
İnsanları taciz etmemiz gerekir.
bu sebeple bu video daha çok teyzeleri birkaç konuda tartarak dayılardan ne gibi farkları olduğunu anlamaya çalışacağız.
Reisim ya. Luther'e bayılıyorum ya. Takdir ediyorum be seni.
Ama öncelikle Luther seni elbette uyarıyor. Bu video tamamen sosyal medyadaki dolandırıcılıklara dikkat çekmek için ve toplum yararı güdülerek hazırlanmıştır. Videodaki hiçbir teyzemiz ne maddi ne de manevi bir zarara uğramamış, deney sonrasında doğal ortamlarına geri bırakılmıştır.
Dur.
Eğer video hoşuna giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Doğal ortamlarına.
Hadi YouTube'u daha iyi hale getirelim.
Ben baştan beğeneyim.
Adım bir. Bedava ürünle kandırmak. Facebook'ta bir süre dolaştım ve buranın hiç bıraktığım gibi kalmadığını fark ettim. Bilirsin devir artık yapay zeka devri ve tüm dünya buna ayak uyduruyor. Aşırı gerçekçi çizimler, müthiş analizler, sağlık alanındaki devrimler, yani yapay zeka müthiş bir şey.
Çok.
E, elbette Facebook'ta da teknoloji çağına ayak uydurmuşlar. Nasıl mı? <laughs> Böyle. Sorun şu ki herkes bu duruma okey. Oğlum da
Allah.
Vallahi bizim buranın da Facebook ortamı az çok böyle. Maalesef.
Allah.
Maalesef.
Allah Allah diye.
havada duruyor. Alo. Bunu yapmam aylar sürdü ama kimse tebrik etmedi. Ağlama kuzucum, eline koluna emeğine sağlık. Güzel çocuk. Allah senin nazardan muhafaza etsin.
Ya gülüyorsun da Begüm bir şey bulacağım sana bekle kanka.
He.
Mardin.
Ne ne ne?
Sen, sen devam et kanka.
Mardin'e gerek yoktu.
Tamam.
Başka bir dayı da emeğinin karşılığını alamamış ve ağlıyor.
<chuckles>
Bir tanesi daha, bir tanesi daha, bir tanesi daha. Of. Teyzelerden pek umudum yok ama hadi bakalım. Bir tane butik hesabı açtım ve yapay zeka ile birlikte farklı fotoğraflar hazırlayarak paylaştım. Ama bir dakika. Evi çok iyi temizledim fakat kimse beni tebrik etmedi. Biraz da emoji. Tamam, şimdi güzel. Daha sonrasında kadınların bulunduğu gruplara girerek oradan yüz teyzeyi gözüme kestirdim. Hepsine bir çekiliş kazandıklarını ve hizmetçi bir
Köylü kadınları. <chuckles> Bu nasıl bir isim? Evlenip ayrılan kadınların yeri. Yalnız kadın Ayşe.
gözüme kestirdim.
Güzel yalnız kadınlar. Kadınların mekanı. Konya. Aa! Konyalı Güçlü Kadınlar Kulübü lan. Sami.
Hepsine bir çekiliş kazandıklarını ve hizmetçi bir robota bedava sahip olabileceklerini yazdım.
Ablalarım hepsi candır can.
Şeffaf kargo mu? Ablacım ne yapacaksın şeffaf kargoyu? Zaten bedava yolluyorum ya.
Şeffaf kargo.
E nihayetinde durum şu. Teyzelerin elli sekiz tanesinden hiçbir geri dönüş alamadım. yirmi beş tanesi başta olumlu yaklaşırken daha sonrasında gönderme bedeli istediğim için bundan vazgeçti. Teşekkürler. Hangi çekiliş?
Helal olsun be.
Sahiden mi? Korner.
Sahi mi?
Korner? Anlamadım. Nereden kazandım? Ben hallederim iyi bir şekilde. Öldü mü veya hayır. Şimdi oğlum baban geldi mi olur mu yemek buzdolabına? Ne anlattığını Anlamadım. Sanırım örgütler arasında şifreli bir mesaj gibi. on yedi tanesi ise kuşum mükemmelsin, foto at, kırma beni. Ya neyin mükemmel am***yim, butiğim ben ya.
Oha!
Ne fotoğraf atayım ben sana? Al bunu. Neyse. Kalan on yedi tanesi ise bilgilerini ve bir miktar ücreti vermeyi kabul etti. Kapıda ödeme oluyor mu? Hayır efendim. Gönderim ücreti bu. Nasıl ödüyoruz? Siz bana adresinizi atıyorsunuz.
Nasıl ödüyoruz?
Bizim robot gelip parayı alıyor. Taksi ücretini mi ödeyeceğiz? Aynen. Gelmişken çayını çorbasını da verin. Cevap vermedi. Hiç mantıklı değil. Bunu ben de beklemiyordum. yüz teyzenin en kötü on yedisini kafalayabiliyor olmamız oransal olarak korkunç seviyelerde.
Taksiyle mi geliyor? Taksi ücretine.
Bizim milletimiz dolandırılmayı neden bu kadar seviyor anlamıyorum.
<clears throat>
Özetle, ilk denemede teyzeler oltalama olduğu aşırı belli bir mesaja tahminimden yukarıda bir şekilde olumlu dönüş yaparak üzdüler. Peki ya dayılar gibi aşırı fake olduğu belli bir profille flörtleşmek isterler mi? Flörtleşmek isterler mi bilmem ama Sorbil'de eğitim almak isteyecekleri kesin. Sorbil içinde yüzlerce eğitimle birlikte yazılım, yabancı dil, Facebook'ta yüzlerce tanışma grubu olsa da hiçbir dayının bırakın bir kadınla tanışıp evlenmesini, daha iletişim bile kurabildiğini görmedim.
Ya sen var ya sen.
Gerçekten sandığımız gibi bu gruplar sadece dayılar ve
Şey sev... Aa! Dayı demişken siz şey haberini gördünüz mü? Bir tane yabancı kadın geliyor.
Ne?
Japon mu işte? Çekik bir abla.
Gördüm onu. Hıı.
Ee, trafikteki o dayını bildiğin kadının götünü ellemiş. Kadın diyor ki sevişelim. Sevişelim.
Onu cezaevine atmışlar.
İyi olmuş ya.
yetmiş bir yaşındaymış orospu çocuğu.
Amına koyayım. Yani yetmiş bir yaşına ge- gelmişsin, siktir git okeyini oyna ya. Evinde kal ya. Sokaktaki ne karı kızı taciz ediyorsun. Yani bir normal o kanzi tayfa bir de şey mi başladı? Dayılar mı başladı? Zaten dayılar zaten şey dedi de art safhaydı da. Böyle bir şey olamaz ya. Görünce şaka gibi kaldım ya izleyince. Allah'tan cezaevine mi atmışlar?
Hmm, cezaevine almışlar.
Ya dayı bir ayağın çukurda, son şeylerini cezaevinde geçiriyorsun ya. Tövbe yarabbim.
ve fake hesaplardan oluşan bir yankı odasından mı ibaret? Yoksa teyzeler bir yerlerde saklanıyorlar mı?
Aa yenge.
Bunu anlamak için ChatGPT'de eli yüzü düzgün bir adam oluşturdum. Ulan mayın tarlasında yürümek gibi ya. Fake bir kadına denk gelmemek için ince işçilik yapıyorum şu an. Daha sonrasında evlenme ve tanışma gruplarına girerek kırk üç yaşında olduğumu, evim ve arabam olduğunu, ayrıca mimar olduğumu söyledim.
Hey kadın.
Sanırım yaş aralığını biraz fazla uca çektim.
Vay.
Ama bu kadarla sınırlı kalamam.
otuz yetmiş tamam okey.
Buranın bir...
Geleneği var.
Köyde yaşar mıydın, gelir miydin? Gelirdim tabii Canan Hanım. Mesaj
Canan Hanım, ben koylu, koylu küçük çocuğuyum. Ben büyük şehirleri sevmiyorum. Ben <laughs>
Abi dalga geçmeyin insanlarla ya.
Ya Mustafa abim
atınız selametle.
O!
beş yüz T L lazım.
ya. Mustafa abim ya.
Olur yavrum, bana mesaj at ben veririm. Derken birden bir kadından arkadaşlık isteği geldi. Bir de like attı D M'den. Merhaba. Fakat bu hiçbir şeydi. Birden beklemediğim kadar ilgiyle karşılandım. Bana uyar sizin aradığınız. Süper, süper, süper.
Nerede yaşıyorsun? Merhaba, nasılsınız? Bütün kadınlar benimle iletişim kurmaya çalışıyordu. Buranın yeni kralı artık ben. Zengin adamın grupta işi nedir? Hayatın yalan. Emrah, üzerimdeki ilgiyi kıskanma lan piç. altmış yetmiş al kulun evlenme, hayatını yaşa çünkü onlar dayanaklı, acımlı, senden anlamaz. Sen gördün bunu, onlar çok istiyor. Yani Hacer abla, bir s**k anlamadım. Resim sahte, cahil insansınız. İtalyan kızları sizden akıllı. Aptalsınız hepiniz. Abi kıskanmayın, kurban olayım. Kadınlar beni istiyor işte, kabullen. Tüm dayıların gözünü yak. Çünkü bu ilgi sadece burada kalmadı.
Kabullen.
Bir takım mesajlar almaya başladım. Hem de çok fazla.
Vay.
Merhaba, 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 kırk bir adam yetmiş yaşında olur diyorsun. Nerede yaşıyorsun? Müsait misin? Bir tane daha, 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 bir tane daha. Jason Momoa'yı bile etkiledim. Merhaba, fake hesap mısın?
Jason Momoa.
Bu resimdeki sen değil misin? Benim canım. Bak hatta adını dövme yaptırdım. Çok hoş, teşekkür ederim. Ben de erkek değilim. Bir
<laughs> Çok hoş.
bayanım. Ben burayı abimin adıyla açtım.
Nerede yaşıyorsun?
Adım da Seda. Yaşınız kaç Seda Hanım? otuz bir. Komik olsun diye mi dedin? Neyi anlamadım. Sesli konuşalım mı? Amcam yanımda, bir dakika. Vurmasın beni konuşursak.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ne
Hıı.
Oha.
Ha, troll reis.
oluyor lan? Ben mimar olduğum için ev projem vardı, onu çiziyordum. Görmek ister misin?
Çok güzel olmuş. Elinize
Aa yo, gerçek kadın mı lan?
Troll değil kanka. O!
sağlık.
Gerçek lan.
İşte kocasının her daim arkasında olan bir kadın.
Ben çok kötü oldum ya bu <unintelligible>
Sizinle evlenmek istiyorum. Siz her konuştuğunuz bir bayana böyle evlilik teklifi mi edersiniz? Evet ederim. Çanak okey oynayalım mı? Şöyle bir de gül atalım. Of.
<laughs> Aa.
Ben ayrılmak istiyorum. Yani itiraf etmeliyim ki garipti. Yaşı büyük teyzelerin bile mesaj atmasını beklemiyordum. Çünkü bu gruplarda kadınlara dair bir şeyler bulunduğuna hiç inanmıyordum.
Selam çikolata.
Korkunç olan ise bana mesaj atanlar sadece yaşlı teyzeler değildi. Bayağı işinde gücünde öğretmenlik yapan ya da orta yaşta ve ortalamanın üstünde güzellikte kadınlar da mesaj attı. Daha kötüsü evlilerden de mesajlar aldım. Biliyorum çok klişe. Erkek fiziğe, kadın paraya bakar. Ama ne büyük çıkarım değil mi? Ama bunu ben de beklemiyordum. Ve başarısız bir deney olacağına emin gibiydim. Ama günün sonunda evet, gerçekten elin yüzün düzgünse ve biraz da paran varsa bu gruplarda bile kadınlarla tanışabiliyorsun. Yine de teyzelerle çok uğraşmadım. Çünkü ortada bir sapıklık veya abazalık yok. Düzgünce konuşmak istediler. yüz teyze üzerinden denememe de gerek kalmadı. Çünkü üç saatte kimseye yazmadan zaten kırk üç kadından mesaj almayı başardım. Yani aslında deney ikide iki başarıyla gidiyor. Fakat son kısımda işi çok absürt bir seviyeye taşımak istiyorum. Son kısımda teyzelere izdivaç ajansı olduğumu ve evlendirmek istediğiniz çocuklarınız varsa ilettiğim formu doldurarak diğer katılan kişilerle eşleştirebileceğimizi söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Bunun için evlilik gruplarından daha çok takıdır, el işidir, bu tarz hobilerin bulunduğu gruplara açılacağım ki hedef kitleye çok daha hızlı ulaşabilelim.
Örgü dünyası.
Bunun tadını bilenler burada mı? Oğlum lavaşın içine soğan koymuşsunuz.
Oğlum felaket iyi lan. Dalga geçmeyin, manyamayın.
Oo.
<laughs> Ay de, şey değil mi, mantı atıp şunun tadını bilenler var mı?
Pek
<laughs>
Valla.
bilinecek bir tat yok gibi ya. Hayır, bayağı da övülüyor bir de.
Ya bakayım abi. Nasıl?
Yani sağ ol ihtiyar, ben burger menü yiyeceğim. Farklı farklı gruplarda boy boy reklamlar yaparak teyzeleri bu izdivaç muhabbetine ikna etmeye çalıştım. Siz çöp çatan mısınız? Örgünü ör, her b**a karışma.
Wow. Aşk acısı.
Genel olarak çoğunluk ortaya sunduğum bu projeme pek inanmadı. Ya siz şu videolara inanıyorsunuz. Benim anlattığım projemin neyi vardı da inanmadınız ya? Sir thank you very much. Okay bye good good yazmış bir de. Ama sadece çoğunluğun inanmadığını söyledi. Yani üç dört tane istisna vardı.
Full taşaklı dayı.
Bir tanesi dümdüz ruh hastasıydı. Biraz konuştum ve bazı söylemlerinden şüphelenip evlendirmek istediği kızının yaşını sordum. on altı dedi. Ablacım ruh hastası mısın sen?
Ne?
on altıda ne evliliği ya? Size şimdi birkaç soru sormam gerekiyor. Oğlunuzun C S G O'daki rankı nedir? Üniversite mezunu. Oğlunuzun en sevdiği içerik üreticisi? Birlikte çalışıyor, şef başı. Yani ne alaka soruyla cevap. Benim sorular bayağı formalite kalıyor. Kadın yine istediği cevabı veriyor. Kandıralı Ferdi ile bir yakınlığınız olabilir mi? Kayseriliyim.
<laughs> Reis neyi sorarsan sor istediğini söylüyor. Gibi de gibi bölüm vardı ya kanka, onun gibi.
Hıh. Evet.
Süpersiniz. Hiçbir sorulara odaklanmıyor ki. Bu teyzeye de cevaplaması gereken sorular listesini attım, yine kafasına göre bilgi vermiş.
Nasılsınız? İsmim Begüm.
Hayırlı nöbetler mi? Neyin nöbeti mesela? Seda Sayan, ben, Esra Erol düğün salonlarında nöbet tutup yeni evlileri falan mı koruyoruz sanıyor? Bir dayı da nikah masasından fotoğraf atmış bana. Ne yapayım, yanına mı oturayım dayı? Bana niye atıyorsun bunu ya? Bir tanesi de kızı boş ver bana koca bul diyor. Of.
Hı.
Yok, dayılar gibi teyzelerle de iletişim kurmak çok zor. Sanırım ben artık pes ediyorum. Özetle, bugün Facebook denince akla gelen dayıların hassas noktası olan teyzelerin bu platformdaki varlıklarını ölçmek ve dayılardan ne kadar farkları olduğunu anlamak için bu ortamda bulundum. Açıkçası iki tarafın pek bir farkı yok. Teyzeler ortamda çok fazla sapık olduğunun farkında ve bu yüzden ortaya fazla çıkmamaya özen gösteriyorlar. Hatta bazıları erkek profili kullanarak kendini gizliyor. Fakat ortaya çıktıklarında ise dayılarla pek farkları yok. İki tarafta ne tarafa çekersen oraya geliyor, her şeye inanıyor ve yapay zeka ile çizilmiş fotoğraflara üzülüyor. Video bitti. Çevrenizde bulunan teyzeleri sosyal mecrada daha dikkatli olması için uyarın ve videoyu
Yok abi. Buradan gelecekteki çocuklarıma sesleniyorum. Ben altmış yaşına, hadi yetmiş olsun, yetmiş yaşından sonra benim elime telefon vermeyin. Vermeyin abi. Belli bir yaş verme abi. Bilinçli ol-, bi-, bilinçli olmayana vermeyeceğim.
beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir
O yaş için o. Ay, no, Nokia otuz üç on yeterli ya. Bu yayını izlettir. Ha, bu yayını izlettir.